Konya'da Esed rejiminin son bulması sebebiyle baklava ikramı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Konya'nın Kulu ilçesinde Suriye'de Esed rejiminin son bulmasının ardından Suriyeliler tarafından baklava dağıtıldı. Suriye'de muhaliflerin Şam'ı ele geçirmesi Konya'da yaşayan Suriyeliler tarafından büyük sevinç ile karşılandı. Kulu ilçesinde Konya, Ankara Karayolu'nda bulunan kırmızı ışıkta Suriyeliler tarafından araç sürücülerine baklava ikramında bulunuldu. Yakın zamanda Suriye'ye geri döneceklerini ifade eden Suriyeliler, kucak açan Türkiye'ye teşekkür etti. Sizlerde çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber, ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
Suriye'nin Kurtuluş Günü.
شكرا شكرا تركيا، ساعدتونا استقبلتونا.
Türkiye'lerin teşekkür ederiz bizi yardım etmek için.
Teşekkür ederim. Çok memnun. تعال وقف هون احكي يلا. قولوا شكرا لكم لانكم استقبلتونا.
Türkiye'lere çok memnunuz. Teşekkür ederiz Türkiye.
ibrala nokta com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.